Arkadaşlar ben Fırat. Bugün sizlerle Mini Carnival oynayacağız. Ve Mini Carnival'ımızda açalım oyunumuzu. Ve oyunumuz böyle bir oyun. Ve oyunumuz açılsın. Ve oyunumuz açıldı. Şuraya basarak böyle gidiyorsunuz. Yani gitmeyi falan öğrettim. Yani burada böyle bir şey çıkmıyor. Yani kontrol paneli çıkmıyor. Çok sıcak. Şöyle göstereyim size. Burada kontrol paneli çıkmıyor. Böyle basarak gidiyorsunuz. İstikametinize basarak gidiyorsunuz. Böyle şurada seviyeniz var. Level 2, ay level 2 diyorum. Level 22. Level'ı, yani level atlamak için şu Adventure'a basıyorsunuz. Adventure'a basınca böyle bir yer çıkıyor. Ve şurada böyle bir şeyler var. Bunlara girip savaşabilirsiniz. Ve oldu. Aa, bu çok güçlü ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu biziz. Şunlar bizim adamlarımız. Yani bize sıra gelince bizim adamlarımızın bir tanesinin altına şöyle bir mavi halka gibi bir şey var. Bunlardan birine basacaksınız. Ben şuna basacağım. O vurdu. Şimdi otomatiğe bağlamak için şuraya basıyorsunuz. Buradan hızını ayarlıyorsunuz. Ben zaten kaybedeceğim için otomatik yapsın. Kaybettik. Aa, yine de iyi dayandık ha. Kaybettik. Defeat olduk. Defeat yazdı. Ve şöyle back diyelim. Bu şey herhalde yenemeyiz onu. 19. Challenge. Oh. <laughs> Şöyle şöyle yapalım. Böyle. Oo, çok az canı kaldı. Ya bana da bir tane gelsin ya. Ya en güçlü şeyim gidiyor ya. Hayır gitme. Gitme. Sana muhtacım. Tamam. Bir tane gitti. Burada 3 tane adam kaldı.
Bizde iki tane adam kaldı. Biz yenemeyeceğiz. Yenemeyeceğiz ama da ben yine de yapayım. Böyle yenmeye çalışacaksınız. Birinci olmaya çalışacaksınız. Ben yine başlatayım şöyle. Niye ben bugün kaybediyorum hep ya? Allah Allah. Sen mi oldun? Bunu oynayamıyorum artık nedense. Zaten bu level kaç? Level 5. Level 39. Level 4. Oynayamıyorum. Allah Allah, artık nedense bir şey olmuş. Bilmiyorum. Son bir kez bir şunu oynayayım. Şunlardan şey yapayım. Ya vuramadım ya. Adam vurmadı artık nedense. Hadi buna vur. Birinciliğe doğru biz gidiyoruz. Sanırım biz birinci olacağız. Besel oldum resmen ya. Şunu da yok edelim. Aa, üçünden de can gitti. Kaldım sana iki tane adam. Kesin ben kazanacağım. 2'de 2. Şunlardan hangisinin canı az? Biz kazanacağız. Şu adamı vurmayın da. Kaldı bir tane adam. Biz kazandık. Ve arkadaşlar biz kazandık. Şöyle 26 level olduk. Biraz sesini açayım şunu. Victoria olduk. Belki. Ay çok oldu. Bir kısacağım. Tamamdır. Şimdi mini games'leri göstereyim. Mini games'e gidiyoruz. Ah. Lan.
Bir diş daha kısalım. Gunsword. Savaşalım. Bu savaş gibi bir şey. Şurada aa, oyundan attı iPad ya. Oyundan attı. Allah, kamera düştü arkadaşlar. Aa, oturma. Koş. Koş. Koş adamım. Parkura gireyim. Fikrimi değiştirdim. 300 liralık sürpriz paket alayım. Tavsiye ederim size de sürpriz paket almanızı. Kameramız yine düştü arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani oyun ilk başladığımızda yani şey burası boş gelir. Yani özel sürpriz güç alırsanız yani 300 altınızı verip yani şey oyuna yani şey sürpriz paketle başlıyorsunuz yani. Allah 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 Allah, slow koydu. <gasps> Gittim ya, resmen gittim arkadaş. Ben sanırım ikinci olacağım ya da birinci de olurum Allah'ın izniyle. Allah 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 Allah. Bugün o kadar şanssız günümdeyim ki. Çok şanssız günümdeyim. Geçtim ulan seni. Dur ben seni bir uyuşturayım. Kafanı bir uyuşturayım derken ben uyuştum. Şöyle. Allah! Bu buz intikamımı alacak. Bu takip ediyor onu gördüğünüz gibi. İkinci oldum ben. Adam birinciliğe gitti ya. Beni kim dondurdu ya? Çıkayım ben arkadaşlar. Çıkmayayım ya, niye çıktım? Neyse arkadaşlar. Ve size ikinci bölümünü göstereyim. Crazy Rockets. Şuna da girelim.
Kamerayı şöyle yapayım. Allah, koş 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 koş. Kim aldı? Aa. Bak girdi sanırım. Arkadaşlar ölürseniz şuraya geliyorsunuz. Elim gözüküyor mu? Yani şuraya geliyorsunuz. Yani oraya gelince de buz roketçisi oluyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bir kişi öldü ve buz roketçisi oldu. Ben de burada durursam öleceğim. Şöyle kameramı düzeltiyorum. Öleceğim. Altın toplayayım da sonuncu olmayayım bari. Biraz zorluklara katlanayım da diyeceğim ama biri dondurdu beni. Biri dondurdu. Hiç roketçi olamadım ya. İmdat, kaldım burada. Yardım edin. Ve aldık. Oh be. Rahatladım biraz. Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli bir yarışmadayım. Adam ruhunu teslim edecek. Adam ruhunu teslim edecek resmen ya. Adam mı çocuk mu artık bilmiyorum. Eyvah, ayvayı yedin. Lan yapmayın. Oh be. Arkadaşlar bitti. Nasıl bir şey oldu bu? Vallahi çok zorlu. Bir bitmedi gitti şu yarışma. Oh be, öldü. Oo, birinci oldum arkadaşlar. Birinci olanı böyle adına altın harfle yani İngilizce bir yazıyorlar. Yani birinci diye yani bir altın harflerle düşüyorlar. Yani bir tane ödül geldi bana. Ne gelmiş? Alalım. Bakayım bir şey alabilecek miyim? Denedim ama hiç alamadım bir şey. Bakalım bir şey alabilecek miyim?
Markete gidelim. Burada Creeper şey vardı ya. Ne oldu? Çok beğenmiştim. Tövbe yarabbim, ne oldu? Zombi var. Minecraft zombisi var. Creeper vardı ya. Kim onun favorilerim? Bu nedir? Heh, buldum. Yani favori kostümüm. Alabilecek miyim bakalım. Şöyle kamerayı yapayım. Arkadaşlar şu hatayı bilmiyorum. Burada satın ala tıklıyorum. Böyle bir şey çıkıyor karşıma. Satın al diyorum. Ve böyle bir şey çıkıyor. Yes diyorum. Yine böyle bir şey çıkıyor. Yes diyorum. Böyle diamond, böyle kristaller falan çıkıyor. Yani bu hatanın ne olduğunu bilmiyorum. Yani bu hatanın çözümünü bilen bana yorumlarda şey atabilir mi ya? Şey atmanızı rica ederim. Şey, bu sorunun olduğunu bilen. Yani atar mısınız? Yani söyler misiniz yorumlarda? Ne olduğunu, yani ne sıkıntısı olduğunu. Ve arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı veya videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.